Merhaba arkadaşlar, ben Efe sizlerle birlikte. Bugün sizlerle birlikte bir dakika. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Just Cause'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü bölüm olarak e, yine dakikayı ayarladım. Bu e, görevi de hızlıca yapalım. Ya kayıyor be. İstemem peşimize. Nanayı yediniz oğlum siz. Uy! Buradan girmek iyi fikir değil aslında. Ya soldan girecektik ya. Dur sol. Ben haziran. Buraya girmenin bir sürü yolu var. Kapıları kendileri açıyorlar, sonra açmıyorlar. Çok saçma sapan ya. Bu, bu, bu bölümün istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz yani, çok saçma. Ben direkt dalmak değil de ben direkt kafama göre gireceğim. Çaktırmadan şundan. Bak güneş batımı çok güzel yapmışlar ama gerçekten hani oyunda çok mükemmel olmuş. Vay, atlıyorum. I can't move like what does the world say? Ne bağırdım lan? Bayağı bağırdım. Aslında size öyle gözükmüyor ama ben bayağı bağırdım. Kardeşim uyutuyorlar. Ee, anamlar, e, annemler, hep söylemesi annemler. Kardeşim uyutuyorlar. Kafası koptu. Paraşüt istemedi şurada. Hop. İstesek çatışmaya girebilirdik.
Go on, you filthy bastards! Slap me around some more, you dumb cowards!
İtalyano favorito.
You can even kill me. Look how scared you don't make me, you pigs!
Vur lan gitsin.
Chill, my friend. I'm here to free you.
Chill my friend, I'm free you. Hurry.
Hurry!
Ben senden önce davran. Ezberledik. Bu ilk bölümü çok sevdiğimden dolayı geç çok oynamıştım ama hiç sevmeme rağmen yani istemsiz çok oynamışım.
Hey, you have made one very powerful friend today.
İstemsiz.
We will do some great things together, eh? Viva la revolución!
Vive la Revolution.
Vámonos!
Vamos. Bak şu adam bug'da kalacak hani. Bunu buradan kurtarmaya çalışacağız. Ee, sağdan soldan hep yarım. Şunu patlatmadan adam gibi e, oynayalım da. Ben atladım.
Do not point that thing at me.
Den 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 den. G T A Vice City Kurtlar Vadisi'ne benzetiyorlar. Bu daha çok benziyor. Özellikle karakteri Vice City'deki Kurtlar Vadisi'ndeki o adamla çok benzetiyor. Bu yürüyor rahat ya bu. Çok saçma sapan. Hanımefendi olsa hadi anlarım. Ee, Assassin's Creed Brotherhood'da benim yaşadığım gibi. Hanımefendi böyle yavaştan yavaştan gidiyor. Bu, bu adam bile yavaştan gidiyor. Anasını sattım. Neyse.
You put
Ni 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 ni. Siz kendiniz gitseniz de arkadaşlar daha rahat olur aslında. Ni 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 ni. Arkanıza bakmadan gitsin. O bekleyince o gelmiyor arkadaşlar. Gelmiyor. Siz gidin bitirin yani. Ben size söyleyeyim. Boş ver. Gelmeyecek o. Bak ben size dedim. Oh sweet freedom.
Ah, sweet freedom!
Soon all my people will drink from this cup.
Soon, all of my people will drink from this cup.
Vay, ilk defa görevi en rahat, yani her şeyi ezberlediğimden dolayı görevde <laughs> hızlıca yapabildim.
Meet me later at the guerrilla camp.
Oraları geçemediğimde de son, normalde ben o, bu oyunu senaryosu hiç umurumda değildi. Yani o görevleri yapmak bu oyun için çok eğlenceli aslında. Ama senaryodan anlamak için size çekiyorum zaten. Dur, biz nereden gidiyorduk? Şuradan çıkıyorduk değil mi? Buradan çıkmamız lazım aynen. Çok epik bir oyun dediğim gibi. Oh, gece doldu. Ne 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 ni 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 ni. Din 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 din. Bak biz kendimiz gideceğiz ulaşacağımız yer aynı adam. Yani demin ki öldürdüğümüz adam orada bizi bekliyor. Biz buradan bir neler çekeceğiz şimdi. Bu gerizekalıların ne nesini çekeceğiz anasını sattım gerizekalılar. Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim kolay ne? Gözükmeden gidelim. Zaten oyunda koşma da yok. Ya abi bu ne lan? Hep yirmi F P S, otuz F P S zor görmeye başladı. Aa, üç video oldu değil mi? Bu üçüncü aynen. Dediğim gibi on dakika çektirtiyor bu. Bandicam'ın full versiyonu paralıymış galiba. Ya çok saçma ya. Benim oynadığım, benim kullandığım versiyon değişik aslında ama yani güzel bir versiyon aslında, açıkça söyleyeyim. Hani şeyler hatası falan on dakikalık şey olmaz, gerçekten güzel bir versiyon. Aslında denemedim, on dakikaya geçtikten sonra şey oluyor. Biz şimdi araba araç bulmamız dahil lazım. Açıkçası bir araç da yok be. Ve kaç dakikamız kalmış hemen hızlıca bakalım da. Ee, hazır olalım. üç dakika. Hemen bulalım, bitirelim görevi ve şey yapmayalım. Evet. Sen uğraşamam be. Git düş, ne yapıyorsun yap. Bak senin o ailen çocuğun mocuğun var yani, beni şeyleri uğraştırtma. Arkadaşlar HyperCam iki ile çekebilsem hiç Bandicam kullanmam aslında ama hani bu full sürümünü indirtmiyor. Hani indirmesini hazır ya. on dakikalık şey var. Bununla idare edelim lütfen hani. Lütfen bunu e, uygun görün. E, gidiyoruz hızlıca. Zaten araba bayağı hızlı gidiyor. Eyvallah. Kaç görev yaptım diyorsunuz? beş altı görev yaptım herhalde. Oyun bayağı uzun ama. <coughs> O siktir lan. Aa, ben onu bulacağım kırsam. Dediğim gibi epic oyun. Oo oo oo. Arkadaşlar eğer videoyu bitirirsem hani e, bu görevi kötü olur ya. Ben videoyu durdurayım hatta en iyisi. Oraya ulaşınca size değeri döneriz. Değil mi? Öyle yapalım. Mantıklı olur. Hadi bitir, videoyu durduralım. Hayır, size bakayım derken düşürdüm arabayı. Allah lanet olsun işte. Allah olsun. Bayağı uzak değiliz arkadaşlar ya. Bayağı bayağı. Mantık forever. Dağlardan gitmek çok over. Gecenin bir ortasında kayboldum be aga. Arabam yok, ne yapacağım? Lanet, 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 kayboldum. Oha. Hmm. Evet arkadaşlar, yaptık. Ee, hemen video klibi geldi. Dağa gittik, dağın bir ortasında durduk. Video hani bu kısmı çok saçma olmuş.
Thanks to this hombre, Esperanza. He is one of us now.
Neyse arkadaşlar, bu video buraya kadar olsun diyorum. Hadi hoşçakalın diyorum. Bay bay diyorum.
You got it, amigos.
Ee, bu videoyu e, video bittikten sonra bitiriyorum.
Jose, we must move now. The troops! See, I must vanish for a while. Meet again soon.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın diyorum. Hadi hoşçakalın diyorum. Bay bay diyorum. Bu videoyu burada bitiriyorum.